Merhaba arkadaşlar, bu videoda deadlift'ten bahsedeceğim. Deadlift neden önemli? Bazı insanlar neden deadlift yapmamamız gerektiğini düşünüyorlar. Bu soruların cevabını vermeye çalışacağız. Ağırsağlam programlara deadlift yazıyor, kendisi deadlift yapıyor, deadlift önemli diyor. Fakat Ağırsağlam'ın takipçileri spor salonuna gidip barbeli yere koyup yanına ağırlıkları doldurmaya başladıkları zaman arkadaşları ters ters bakıyorlar. Antrenör geliyor, diyor ki benim parkelerimi çizeceksin. Bu egzersiz senin için değil, bu egzersiz ileri seviye bir egzersiz. Bu egzersiz senin belini sakatlar falan filan diyorlar. Bu arkadaşlar muhtemelen iyi niyetle bunları söylüyorlar ama Ağırsağlam da iyi niyetle size bu egzersizi yapın diyor. Nasıl çıkarız bu işin içinden? Cehenneminin yolu iyi niyet taşından dizili diyorlar ama nasıl olur bu iş? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağız arkadaşlar. İlk olarak neden deadlift önemli? Bu sorunun cevabını verelim. Arkadaşlar deadlift en iyi XX egzersizidir. Buraya neyi koyarsanız geçerli. En iyi kalça egzersizi, en iyi sırt egzersizi, en iyi bel egzersizi, en iyi trapez egzersizi, en iyi bilek egzersizi. Kalflarınızı çalıştırır, quadricepslerinizi çalıştırır, kollarınızı çalıştırır. Hepsini ya doğrudan ya da indirekt olarak çalıştıran güzel bir hipertrofi egzersizidir. Yani bütün kaslarımızı bir anda çalıştırması da aynı zamanda bizim hormonlarımızın yükselmesine vesile olduğu için kas açısından baktığımız zaman deadlift bayağı bir önemlidir. Okay. İkincisi arkadaşlar güç, kuvvet ve carry over. Yani biz ne istiyoruz? Güçlenmek istiyoruz ki daha fazla kas kütlesi geliştirebilelim. Ya da güçlenmek istiyoruz eninde sonunda. Ya da gideceğiz voleybol, basketbol oynayacağız. Ya da bahçemizde bir ağırlığı kaldırıp başka bir yere koyacağız. Evimize taşıyacağız. Her ne yaparsak yapalım bu egzersizin carry over'ı çok yüksek. Yani deadlift yerden bir ağırlığı alıp işte taşıyabileceğimiz seviyeye çıkarmak bu kadar basit. Yani bu kadar basit ve fonksiyonel olan bir egzersizde hem de çok fazla intensity kullanabiliyoruz. Yani çok fazla ağırlık koyabiliyoruz. Muhtemelen bench press'te işte 80-100 kilo yapıyorsanız deadlift'te 150-200 kilo arasında bir ağırlığı kaldırabilirsiniz eğer düzgün bir antrenman programınız varsa. Bu intensity de bizim daha yüksek ağırlıklarla çalışmamızı, sinir sistemimizi daha fazla geliştirmemizi, patlayıcı kuvvetimizi daha fazla artırmamızı sağlıyor. Deadlift gibi bunu başka yapabilecek 3-5 tane egzersiz varsa onlar da zaten deadlift'in yaptığı şeyleri içeriyorlar. Yani power clean snatch yapıyorsun, yine deadlift'i kullanıyorsun içerisinde. Üçüncü olarak da arkadaşlar, üçüncü büyük faktör de sakatlık önlemesi açısından, postürümüzü düzeltmesi açısından, posterior chain kaslarımızı güçlendirdiği için çok önemli arkadaşlar. Kalçanızı, belinizi, sırtınızı, omurganızı, trapezlerinizi, kalflarınızı çalıştırır ve bu sayede karnınızı da çalıştırır tabii ki. Karnı bahsetmeyi unuttum. Bu sayede güçlü bir core bölgeniz olur arkadaşlar. Sağlam olursunuz açıkçası. Eğer egzersizi düzgün yaparsanız postürünüz oldukça düzgün olur.
Çok kısa süre içerisinde deadlift'ten fayda alabilirsiniz düzgün yapmaya başladığınız zaman. Fakat arkadaşlar bu egzersiz tehlikeli mi yani? Hani böyle faydaları var ama neyi riske atıyoruz? Arkadaşlar bu egzersiz tehlikeli. Eğer malsanız, yani burada söyleyecek daha güzel bir şey bulamadım. Gidip siz deadlift'te direkt hani statik dinamik postürü çalışmadan, doğru düzgün egzersiz formunu anlamaya çalışmadan direkt gidip deadlift'te yüksek intensity çalışabiliyormuşuz, o zaman ağırlıkları dolduralım deyip mal gibi formda yaparsanız kusura bakmayın ama bu sizin mallığınız. Bu egzersizin kötü olduğunu göstermez. İstatistiklere biraz bakacak olursak arkadaşlar, deadlift yapan insanlar, yani ne bileyim işte powerlifterlar veya olimpik lifterlar diğer bütün sporlara göre, amatör bodybuilding de bunun içinde dahil, amatör bahçede oynadığınız futbol da bunun içinde dahil, en az sakatlanma riski olan spor olimpik weightlifting'tir arkadaşlar. Ve bu adamlar sadece deadlift yapmıyorlar, barı kafalarının üstüne koyuyorlar. Birçok insanın korktuğu şekilde dizleri parmak uçlarını geçerek squatlar yapıyorlar çok yüksek ağırlıklarla ve sakatlanma riskleri oldukça düşük. Yani burada bir sıkıntı var. Ve arkadaşlar siz deadlift'i yapmadığınız zaman mesela işte kollarınızı, forearmlarınızı geliştirmek için veya kalçanızı geliştirmek için veya bacaklarınızı geliştirmek için deadlift yapmayıp makinelere gittiğiniz zaman aslında sakatlık riskinizi artırıyorsunuz. Bunu neye göre söylüyorum? Bu kitabı size daha önce de gösterdim. Serkan Yimsel burada bunları zaten açıklamış. Sayfa 210'da kitabın adı Fitness hakkında doğru bilinen yanlışlar. Sayfa 210'da da efsane 78 deadlift egzersizi beli sakatlar. Yani bunun dümen olduğunu burada anlatıyor arkadaşlar. Bu kitabı almanızı şiddetle tavsiye ederim. Oldukça ucuz bir kitap, oldukça faydalı bir kitap. Türkçe işte yani bunu okursanız herhalde birçok faktörü anlamış olacaksınız. Birçok insandan kısa sürede öne geçeceksiniz bilgi noktasında. Yani deadlift arkadaşlar sizi sakatlamadığını gösteriyor burada. Kitabı komple alıp size okuyamam. Onun dışında istatistikleri falan da veriyor. Ve buna benzer hani deadlift'le beraber suç atılan egzersizlerden işte squatlar bilmem neler, bunların da zararlı olmadığını, sizin malsanız eğer egzersiz yanlış yaptığınızdan dolayı bunun size zarar verdiğini burada anlatıyor. Mesela işte squatla ilgili yalanla hani mitleri anlatmış. Lunge'la ilgili mitler, leg press makinesi squat yapmaktan daha etkili ve daha güvenlidir gibi dümenler. Leg press'te bütün ağırlıkları koydum, çok yüksek leg press rekorum var falan diyorsanız bunun neden bullshit olduğunu anlatıyor falan filan arkadaşlar. Kısacası malsanız deadlift size tehlikeli. O yüzden gidip önce bir bunu kontrol edin. Mal mısınız değil misiniz? Bununla ilgili bir check-up yaptırın. İkincisi, sakatsanız arkadaşlar.
Çok bu egzersizi yapmak istiyor olabilirsiniz. Fakat şu anda bu egzersizi yaptığınız zaman herhangi bir yerde bir ağrı yaşıyorsanız muhtemelen bu egzersizi yapmamanız daha verimli olacaktır. Zaten böyle bir sakatlığınız varsa ağırlıklarla çalışmaktan önce bir terapiste görünmeniz lazım. Bu sakatlığı nasıl çözebilirim? Bunun üzerine düşmeniz lazım. Bununla ilgili videolarımız var. Yenileri de gelecek. Fakat her zaman problemleri çözmekte acele etmeyin. Yani bir ayda 2 aya kas yapamazsınız zaten. Bu oldukça uzun süren bir süreç olduğu için sabırlı olmayı bilmeniz lazım. Eğer ufak bir şeyse dinlenmesini bilmeniz lazım. Yani belki 1-2 hafta dinlendiğiniz zaman çözülecek bir durumdur. Daha büyük bir probleminiz varsa bizim duruş bozuklukları ile ilgili temel işte upper cross, lower cross sendromları ile ilgili esnetme egzersizlerimiz var. Veya bir terapiste gitmeniz gerekiyor bunu çözebilmek için. Yani bunu çözmeden doğrudan gidip makine egzersizlerine oturduğunuz zaman hızlı yani kas yapmaya devam edeyim diye aslında sadece kendinizi kandırıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bozuk bir postürde ağrıyan bir vücutla yaptığınız kas kütlesinde çok fazla size bir faydası olmayacaktır. Özetle arkadaşlar deadlift önemli bir egzersizdir. Her programda olması lazım. Çok abartmamak kaydıyla. Çünkü deadlift'te çok fazla ağırlıkla çalışıyorsunuz. Bu hani çok yüksek ağırlıkla çalışmanız durumunda zaten bu faydaların çoğunu gerçekleştirecek. Postür için tabii hafif ağırlıklarla da yapabilirsiniz. Fakat yüksek ağırlıklarda bu kuvveti, gücü artıracaktır bu egzersiz. Fakat çok yüksek ağırlıkta çok sık ya da çok tekrar bu egzersizi yapamazsınız. O yüzden benim programlara gördüyseniz hani haftada bir defadan fazla koymuyorum. Mesela squat'ı 3 defa koyduğum program var. Fakat deadlift'i bir defa koyuyorum. Hani bunun da arkasında bir bilim yatıyor tabii ki. Çok abartmadan hani muhtemelen benim daha önceki videomu da izlemişsinizdir bununla ilgili. İdeal deadlift set tekrar nasıl olmalı falan diye. Hani düşük tekrar aralıklarında yapmanız bana göre daha faydalı olacaktır. Söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Güzelim egzersizi saçma sapan sebeplerden dolayı çöpe atmayın. Bu videoyu spor salonunuzdaki arkadaşlarınızla, antrenörlerinizle paylaşın. Çünkü söylediğim gibi cehennemin yolu iyi niyet taşlarından dizilidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. 'Cause after all the partying and smashing and crashing and all the glitz and the glam and the fashion.